Arkadaşlar merhaba, Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Arkadaşlar aklımızdaki kişi önce ne durumda? Bir bakalım ona neler yaşıyor şu an. Ee, ve daha sonra da sizinle ilgili bir eylemi olacak mı, bir hareket, bir eylem olacak mı diye soracağız kişiye. Arkadaşlar aklınızdaki kişi küs, ayrı, dargın, ex partner olabilir ya da kişiyle birliktesinizdir, hiç fark etmez. Aklımızdaki kişi açılımına aklınızdan kim geçiyorsa o olur bu açılımda. Evet, ne demiştik? Önce bir hayatında neler oluyor diye bakacağız. Daha sonra da sizinle ilgili bir adım atacak mı, bir hareket, bir eylemi var mı diye soracağız kartlarımıza. An itibariyle şu an evet hayatın içerisinde üçüncü durum olduğundan bahsediyor. Hayatım diyor e, her anlamda üçüncü durum veya üçüncü kişiler e, müdahale ediyor. Çok zorluk içerisindeyim dedi. Özellikle bu konuyla ilgili bu üçüncü durum veya üçüncü kişileri aradan kaldırmakla ilgili net karar vermem lazım. Çünkü hareket edemiyorum kendi durumumla ilgili dedi. Özellikle duygusal konularla alakalı olduğundan bahsediyor. Aklınızdaki kişi o da bundan e, aslında çok muzdarip. Duygularını net ifade edebilmekte, harekete geçebilmekte, hayatın içerisinde üçüncü durumlarla karşılaştığından bahsediyor ve onu da bu durumun yorduğunu, kendisini mutsuz hissettiğini, hatta e, her anlamda arkadaşlar e, yoksunluğundan bahsediyor bu konuyla alakalı. Duygularımı ifade edemiyorum o durumu çözmeden dediği bir e, döngünün içerisinde. Ama fırsat arayışım var dedim. Evet, bu fırsatları yaratacağım diyor aklınızdaki kişi. Ee, arkadaşlar gündeminde neler yaşıyor dedik. Dedi ki üçüncü durumlara takılıyorum. Ve onların onu aradan çıkarmak için o durumları biraz zorlanıyorum ama net karar vermem lazım. Çünkü bu benim duygusal hayatımı çok etkiliyor ve yoksunluk çekiyorum bu durumla alakalı diyor arkadaşlar. Devam edeceğiz tabii aklınızdaki kişinin hayatında neler oluyor kısmına detaylandıralım. Bir enerjiyle barışmaktan bahsediyor. Ee, aslında bunu istiyorum ama şu an için evet üçüncü durumlar beni zorluyor. Kafam karışıyor dedi. Arkadaşlar e, üçüncü durum üçüncü kişi de olabilir biliyorsunuz. Üçüncü kişi Nedir? E, kişinin ailesidir, bildiğiniz bir partneri varsa, hayatında görüştüğü bir enerji varsa üçüncü durum o olur. İşi de üçüncü durum e, olur. Arkadaşları da üçüncü durum olur. Söylediğimiz gibi ama hayatına bir partner enerjisi varsa bundan da bahsediyor. Siz durumunuza göre alacaksınız. Kafam karışıyor dedi. Duygusal olarak yuva olmak veya küslerin barışmasını alır. Arkadaşlar böyle bir şey düşündüğünü söyledi. Çünkü kendini çok yoksun hissediyor. Ama bir şansım olacak biliyorum dedi. Ee, bunun için fırsat kolluyordu. Bu fırsatları yaratacağım diyordu kendi kendine. Bir enerjiye gitmekten bahsediyor arkadaşlar. Bakacağız, ümit ederim sizsiniz. Çünkü bunun sonrasında ne soracaktık? Diyecektik ki bir hareket, bir eylem olacak mı aklınızdaki kişinin diye. İnşallah gündeminde sizi açmıştır diyelim arkadaşlar. İnşallah da demeyelim aslında. Sizi açmıştır, temennimiz o diyelim değil mi? Evet, şimdi e, size karşı bir eylemi, bir hareketi olacak mı an itibariyle bu videoya ne zaman denk gelirseniz zamansız zamanı açıyoruz kartlarımızı. Kolektif bir okuma biliyorsunuz arkadaşlar. Sana dedi haksızlık yaptım, evet araya üçüncü durum veya üçüncü kişileri koydum dedi arkadaşlar. Evet bakın. Evet haksızlık yaptım sana diyor. E, ve bundan kaynaklı olarak da bu durumun bitmesini ve sonuçlanmasını istiyorum. Haksızlığımı net olarak bitirmek istiyorum. Bunun kararını aldım aslında. E, çünkü seninle aynı evde olmak istiyorum diyor. Arkadaşlar hareketi elime geçecek mi? Geçecek. Hatta öyle bir geçecek ki yani bunu size anlatmakla alakalı. Ee, aslında ben böyle istiyorum, seninle olmak istiyorum. Küslerin barışması, ex partner, ayrılık enerjileri veya kişi hayatınızdadır, gel gittidir. Sizin istediğiniz gibi bir ilişki oluşamıyordur, kalbinizi kırıyordur. Hepiniz için bu açılım dedi ki evet sana bunları ifade etmek istiyorum. Bir kader çarkı da verdi. Evet, yapın toteminizi bakalım. Mevcut durumdan biliyorsunuz başka bir duruma evrilme. Küsleriniz barışmayı veya ilişkinin bir safhaya geçmesini anlatıyordu. Şu an senden yoksunum demişti. Demek ki gündemindeki sizsiniz. Evet arkadaşlar, bir eylem, bir harekete geçecek aklınızdaki kişi. Ee, şu an diyor e, seninle tamamlanmayı çok fazla arzuladığımdan bahsettim. Tensel bir arzuyu da bahsediyor ama hayata dair e, size karşı eylemsel e, durumlarını da ifade ediyor. Aslında aklınızdaki kişi arkadaşlar, bu videoya denk gelen arkadaşlarım çoğunuz uyumlanacaksınız bakın. Ama yine söylüyorum, kolektif bir okuma, bireysel bir okuma değil. Haksızlık yaptım sana demişti, iki kart verdi. Evet bu şu an bunu çok derin düşünüyorum. Ölü taklidi yapıyorum. Neden ölü taklidi yapıyor arkadaşlar? Durumu, durumu analiz ettiğinden bahsediyor. Şu an hiçbir hareket eylemi yoksa eğer zaten size karşı bir eylemi olacak mı dedik değil mi? Yakın gelecekte net olarak bunu anlatıyor aslında. Şu anda ölü taklidi yapıyorum. Çünkü e, batabileceğim kadar zaten dibe battım ve bu durumu böylece sonlandırmak istiyorum. Aslında içinde bulunduğum durumda nasıl yapabilirim? Kuyu kadar derin düşüncelerinden bahsetti.
Bakın, barışma, bir iletişim, bir haberleşme, bir adım. Hatta güzel de duygusal da bahsetti kartlar. Ee, arkadaşlar duygu durumuyla alakalı. Diyor ki evet tabii ki sana e, bir iletişim olacak, bir haberleşme, bir adımım olacak. Hatta sıcacık enerjilerle bunu sana ifade edeceğim dedi. Özellikle şunu da söyleyeyim, bir kader çarkı vermişti dikkat ederseniz. Ona ne verdi? Evet, sadece kişinin bilinçaltında korkuları ve kaygıları olduğundan bahsediyor arkadaşlar. Neden korkulu biliyor musunuz? Şu an kendini çok yoksun hissettiği için. Yani haksızlık enerjisinden kaynaklı olarak ki bu videoya denk gelen arkadaşlarım gerçekten üçüncü kişi durumlarında çok fazla haksızlığa uğramışlar. Kişinin hayatında daha çok partner enerjisi gibi geldi bana ama e, partner e, kolektifte çoğu budur. Partner yoksa arkadaşlar kişinin kendi kendine bile engel olduğu söylenir. Bunu da e, lütfen durumunuza göre alın. Bilinçaltı korkusu ve kaygısı neydi sizinle acaba tamamlanıp tamamlanmayacağım mı diyor. Önemli. Bir adımı olacak mı? Tabii ki olacak ama kişi kendi de kaygılı aslında an itibariyle. Ve devam edelim. Güzel zamanlar geçirmekten bahsettim. Müjde arkadaşlar. Bakın çoğunuz uyumlanacaksınız. Dedi ki tabii ki bir hareket, bir eylem planım var. E, alma verme dengesini sağlayacağım dedi. En sevdiğim kartlardan bir tanesidir arkadaşlar. E, sizin ona sunduklarınızı sunmaktan bahsediyor. İlişkilerde bir taraf her zaman dengeyi şaşar. İlişki bitme noktasına geldiyse, küs, ayrık, dargınlıklarda e, özellikle veya kişiyle birliktesiniz ama sürekli veren bir enerjiyseniz eğer denge bozulur. Bunu genelde söyleriz. Bütün tarot okuyucusu arkadaşlarım da söyler, alma verme dengesi denen bir şey var evrende. Örneğin ben şimdi size bu kartları okuyorum değil mi? Aramızda bir e, bağ var. Dolayısıyla sunumu beğendiğiniz zaman veya e, herhangi bir şeyde bir takdir etmek değil mi? Alma vermeyi sağlamak. E, bu aynı şey. Beğendiğiniz zaman e, zaten size sunduğumu bana geri vermiş oluyorsunuz. Hayat içerisinde ikili ilişkilerde de aşk konuları, iş konuları aldığınız kadar vermeyi, verdiğiniz kadar almayı başardığınızda ilişkiniz yürüyecektir. Ama bazen alamadığımız zaman daha fazla ver, vermeye çalışırız. Zannederiz ki o zaman daha çok sevileceğiz. Arkadaşlar olmaz. Daha fazla vermekle de sevilmezseniz. Denge şaştığı zaman biraz geri çekilmesini bilmek lazım diye söyleyelim size. Ne dedi? Tabii ki e, bir e, adım olacak, hatta alma verme dengeyi sağlamamla alakalı bir mücadelem olacak. Çünkü kaybetmek istemiyorum seni. E, sonuç itibariyle o da yaşanan bu durumla alakalı siz emek sarf ettiniz. Evet, o sizin kadar sağlayamamış, bunu söylüyor zaten. Diyor ki artık sağlayacağım, bu dengeyi sağlayacağım. Çünkü seni kaybetmek istemiyorum ve ben e, hayatımın içerisinde başarısız olmayı seven bir karakter değilim.
Hele ki ikili ilişkilerde hiç dedi arkadaşlar. Bakın size karşı duygu durumunun yükseldiğini söylüyor. Sizin de onu aslında e, duygusal olarak, aşksal olarak sevdiğinizi e, biliyor arkadaşlar ve ondan beklentinizi de biliyor. Diyor ki evet böyle gel geleceğim sana. Şu an e, evet bir gözüm kapalı gibi görünse de bakın orada arkadaşlar dört tane kupa vardır. Eline sunulanları çok istemez gibi görünür. Biz bu karta biraz şımarık kart deriz. Diyor ki evet ben bu alma verme dengesini sağladığım zaman, yani bunu sana sunacağım. Evet bunun için mücadele edeceğim. Kaybetmek istemiyorum. Senin gibi bir enerjiyi kaybetmek istemiyorum. Şu an sadece biraz bekliyorum dedi. Özellikle bilinçaltı korku ve kaygısı vardı. Neyle ilgili? Üçüncü kişiyle ilgili. Üçüncü kişiyle ilgili bir sıkıntı yaşıyor bu şu an. Yani onu e, o durumu bitirmekle alakalı e, şu an diyor biraz geride duruyorum. Evet iletişime geçeceğim. Evet bir adım atacağım. Sonra ben istemiyor gibi görünüyor olabilirim sana ama bir gözüm açık diyor arkadaşlar. Aslında biraz bekleyin enerjisi verdi size. Ne dedi? Bekleyin dedi ve bir yüzük kartını da verdi. Tabii ki e, arkadaşlar her şeyin güzel olması için elinden geleni yapacağından bahsediyor. Şu an için bakın alma verme dengesini sağlaması gerektiğini fark etmiş. Şu an için biraz geride enerjilerde. E, çünkü biraz zor geliyor bu dedi. Bunun için bir mücadele edeceğim ve kendime bir yön belirleyeceğim. Neden? Belirliyorum da diyor aslında. E, çünkü kaybetmek istemiyorum. E, duygusal konularla alakalı bazı sıkıntılar yaşadığınızı da söyledi. E, alma vermede bu tarafınızı besleyemediğini kişi çok farkında. Sürekli senden aldım evet ama veremedim. İşte bu durum e, bizi zorladı dedi. Aranızdaki sosyal, ekonomik, kültürel veya üçüncü kişi arkadaşlar hayatında bir partner. E, evet bu nedenden kaynaklı olarak size sunamadığı duygularını ifade edemeyiz. Sizin ona çok fazla sunduğunuzu söylüyor aslında. Ama e, bakın bir gözü açık enerjidir dedik, biraz şımarık enerjidir. Aslında bu durumda şunu bahsediyor. Kişi evet e, bir gözüm açık sana ama üçüncü kişi engeli e, beni de çok fazla etkiliyor. Dolayısıyla ilişkiyi etkiliyor. Bu nedenle sana karşı şu an böyle duruyorum dedi. Ama bir e, yonca kartı barışmayı anlatır arkadaşlar biliyorsunuz. Kesinlikle e, sizinle ilgili e, adımı, eylemi olacak aklınızdaki kişinin, bunu net olarak da söyledi. Azıcık bekle dedi. Sadece bu üçüncü kişi sizi yormuyor aslında. Yani sizin kafanızdaki durumu yormuyor. Kişiyi de çok fazla yoruyor. Aslında bunu anlattı bize arkadaşlar. Evet, diyor ki bazı şeylerde evet şu üçüncü kişileri aradan kaldırmakla alakalı e, bazı sıkıntıları çözebilmem için kafamda bazı planlar yapıyorum evet. Ve onun içerisinde de bazen boğuluyorum. Net karar nasıl vereceğim ben de tam olarak bilmiyorum. Ama vermezsem seni kaybediyorum. Yönüm pusulam sensin dedi arkadaşlar. Bakın evet duygusal olarak, aşksal olarak kesinlikle sizi arzuladığından bahsettim.
Aramızda sadakatle ilgili bir sorun oldu dedi. Evet, aklınızdaki kişi üçüncü kişilerle ilgili bir sadakatsizlik yapmış size ve bu döngü e, zaten bu duruma getirdi dedi. Ama sadakatsizliği sizin duygularınıza karşı yaptığı bir sadakatsizlik olarak da alabilirsiniz. Eğer bildiğiniz bir partneri yoksa hayatında biri mi vardı diye söylemeyin, düşünmeyin arkadaşlar. Öyle bir şey değil. E, böyle bir durumu yoksa, üçüncü durum aile yoksa, işi gücü gibi gibi siz kişiyle birlikteydiniz ya da birliktesiniz, siz biliyorsunuz. E, duygusal konulardaki sadakatsizliğinden de bahseder. Alma verme dengesini sağlayamadım demişti. Çünkü onu çok iyi dinleyin video, olur mu? Yanlış anlamış olmayın. Üzülürüm o zaman çünkü olmayan bir şey aklınızdaki kişinin hayatında biri varmış gibi görürsünüz, olmaz. Bireysel bir danışmanlık değil çünkü. Ve bir barışma enerjisi olacaktı. Şu an sadece maskeliyorum dedi. Evet, bu üçüncü kişi aramızdaki durumları benim halletmem lazım. Ee, sana da gelmem lazım. Sadakatli gelmem lazım. Bu durumu şu an sadece biraz öteliyorum dedi. E, maskelediği durumlardan bahsediyor. Size gelmekle ilgili, iletişime geçmekle ilgili bunu siz bilmediğiniz, sizin bunu bilmediğinizi söylüyor aslında aklınızdaki kişi. Devam edelim. Evet. Aklınızdaki kişi dedik sizinle bir adım olacak mı? Bir eylem var mı? Tabii ki var dedi zaten. Şu anda dinlendiğini, bu konuları nasıl yapabilir, nasıl düzeltebilirim, nasıl o durumları aradan çıkartabilirim diye kendi kendini de bu arada dinlendirdiğinden bahsetti. Çünkü onda öyle bir iz bırakmışsınız ki hayatın içerisinde. Diyor ki ben sende çapalanmam lazım. Çok fazla izin var bende. Bunun için bu üçüncü kişileri aradan çıkarmam lazım. Bakın ikinci tilkilik kartı kurnazlık. Evet, sana karşı yaptığım bazı şeylerde bu kurnazlık enerjisini çalıştırdım dedi. Bir kısmınız hayatında arkadaşlar üçüncü kişi olduğunu bilmiyor olabilirsiniz kişinin ya da üçüncü durum. Bakın e, burada aslında size karşı bir tilkilik yaptığını söyledi. O da zaten pişmanlığını da dile getirmişti. Ama seni mühürledim hayatımın içerisinde. Kader çarkının altına verdi arkadaşlar. Evet, senin benim kaderim olduğuna inanıyorum ve mevcut durumdan dönüşmek istiyorum dedi. Özellikle sadakatli konuların da, yalanlar da bir sadakatsizlik olur arkadaşlar. Ee, bunu da bu duruma alabilirsiniz. Ee, taahhüt ettiği şeyleri yapamamış olabilir. Bunu da alacaksınız ama artık ben gelinen noktada kalbimi sadakat olarak sana mühürledim dedi ve karmaşadan kaçacağını söyledi. Direniyorum dedi. Evet, bazı içinde bulunduğu durumlarla alakalı bir direnme enerjisi içerisinde. Orayı bir e, net olarak biraz e, törpülemek, ondan sonra size gelmek. Arkadaşlar üçüncü kişi, üçüncü durumlar daha e, çözülebilir durumlar.
E, aradan kalkabilir. Evet, onlar da daha basit ama kişinin hayatındaki üçüncü kişiler e, biraz zor. Şöyle zor, bağlı bulunduğu bir kişiden bahsediyorsa eğer, e, evet size karşı e, adımı olacak ama onları da net olarak henüz ne, çözümlemiş değil. Bu açılıma denk gelen arkadaşlarım e, size bir iletişime adımı olacak mı dedik? Olacak. Ama üçüncü kişiler tam olarak hayatından gitmiş olmayacak arkadaşlar. Biraz törpüleme, biraz sizi ikna etme. E, bu arada istemiyor mu diye soracak olursanız istiyor. Ama zor bir enerji. O nedenle söyledik. yüzde yüz hayatından gitmiş olarak gelmeyecek aklınızdaki kişi size. İletişime geçecek, haberleşme, evet. Ama o durumda henüz devam ediyor olacak dedi kartlar bize. Evet ve size geldiği zaman bakalım arkadaşlar, size geldiği zaman bu kişi eylem planı var, bir hareketi de var. Size ne söylemek istiyor aslında? Gelince, geldiğinde ne söylerim diye düşünüyor diye bir soralım. Dedi ki evet çabalayacağım. Evet çabalayacağım. Üçüncü kişileri, üçüncü durumları aradan kaldırmak için çabalayacağım. Çünkü ben sen hayatımda ol istiyorum e, gibi konuşma yapacakmış ve bizim bir şansımız olsun diyor. Evet, sizden bir şans isteyeceğini de söyledi bu konuyla alakalı. Güzel bir açılımdı değil mi arkadaşlar? Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, ne zaman denk gelirseniz kolektif bir okumadır ama çoğunuz uyumlanacaksınız. Ama kartlar birebir sizi okumuyor arkadaşlar. O nedenle ilişkinizle alakalı sizin için e, söylüyorum, mutlaka bir kereye de mahsus olmak üzere bir danışmanlık alın. Çünkü ilişkiniz bitmiş olabilir. Bu kartları dinlediğiniz zaman e, bunlara odaklanırsınız. Boş beklentiye de girebilirsiniz. Bunu da söylemek istiyorum. Bunlar sizin için arkadaşlar. Yoksa ben günde iki tane video atıyorum. Zaten seyrediyorsunuz. Ben bundan memnunum. Ama orası önemli. Sizin psikolojiniz olarak önemli. O nedenle söyledim. Başka benden ya da başka tarot okuyucusu arkadaşlarımdan hiç fark etmez. Ona göre hayatınızı yönlendirir ve şekillendirirsiniz. Ee, bu arada arkadaşlar bireysel danışmanlıklar ücretlidir. Bunu da söyleyelim. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'le niyet ederek açtık kartlarımızı. Özellikle abonelerime. Videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun derken şöyle bir totem yapalım mı? Bu ilişkide bir şansı hak ediyorsunuz bence. Hepimize şifa olsun arkadaşlar.